ELAZIĞ'DA EV AKSESUARLARI VE ZÜCACİYE ÜRÜNLERİ ÜZERİNE HİZMET VERECEK OLAN BİR İŞLETMENİN YENİ ŞUBESİ DÜZENLENEN AÇILIŞ TÖRENİYLE HİZMETE GİRDİ. Türkiye'de birçok ilde ev aksesuarları ve züccaciye ürünleri üzerine hizmet veren bir mağazanın yirmi üçüncü şubesi Elazığ'da açıldı. Açılışı özel indirimlerin olduğu açılış törenine vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi. İşletme sahibi Kani Kızılgül, otuz beş kişiye istihdam sağladıklarını belirterek Elazığlıları işletmelerine davet etti.
Türkiye geneli yirmi ikinci şubemizden sonra yirmi üçüncü şubemizin Elazığ'ımıza yakışacağını düşündük. Ee, Allah nasip etti, açtık. Yaklaşık otuz beş kişiye ekstradan istihdam açtık. Ee, güzel şeyler yapmaya devam ediyoruz. Verdiğimiz sözleri tutmaya devam ediyoruz. Ee, güzel bir mağaza oldu. Şehrimize güzel bir marka kazandırdık.